Allah bereketini arttırdı. Hadi ben çevireceğim güzel ablacığım. Vallahi iş güç kalmadı. Bismillah.
Allah Allah. Allah bereketini artır. Allah bereketini artır. Allah bereketini
Allah razı olsun ablacığım.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun?
Vallahi işler açıldı ya.
Ne yaptırıyorsun?
Vallahi işler açıldı ya. Dükkanıma geliyorsun, gel abicim. Gel.
Şu bıçağı bir bırak.
Vallahi billahi çok teşekkür ettim ablacığım sana ya. Vallahi çok teşekkür ettim. Abla bir dakika sen dükkana bakıversene. Şuradan arkadaştan bir şey alıp geleceğim ya. Bir zahmet bekle ablacığım. Bir zahmet bekle ya. Heh. Geldim ablacığım. Bir zahmet tutuver abla onu. Şimdi bu paraların içinde bu yapmış olduğumuz şeylerin içindeki şırtlardan var. Şimdi o şırtlar bunları orada birleştirirken yapış yapışlar olmasın diye şey yaptım ben. Anlatabildim mi? Net anladın değil mi ablacığım?
Evet, anladım.
Onlar sende kalsın bir zahmet ablacığım.
Sen nereye gidiyorsun?
Buradayım ya. Kimin oğlu? Allah Allah ya.
Karpuz reklamı olur mu demeyin sevgili seyirciler. Yapılırsa bal gibi de olur. Hele bunu yapan çılgın yönetmenimiz Gökhan'sa kesin olur. Ajanstan gelen masum oyuncu adayları her zaman olduğu gibi görevlerini en iyi şekilde yapmaya çalışıyorlar. Ama Gökhan'ın istekleri bitmiyor ki. Her an onlardan bir şey istiyor ve onları gerçekten çok zorluyor. Bu zorluklara katlananlarsa da paraya para demiyor.
Çok güzel film olacak ha. Yeni film çekeceğim dördünüz ha. Asistanların dördüne film çekiyorum ha. Süper dörtlü. Sen ölen adamsın. Sen cennetteki adamsın. Sen zebanisin. Sen de atsın filmde. Tamam mı? Unutturma. Filmin adı Ölen Küçük Çocuğun Dayısı. Hatta Ö çocuğun diye başlayalım. Ö çocuğun küçük dayısı.
Tamam.
Bu filmler böyle çıkıyor.
Notumu alıyorum.
Tabii tabii bu filmler hep böyle çıkar. Tamam, kaybolun.
Tamam.
Yeni adam nerede?
Geldi, bekliyor hocam.
Tamam.
Buyurun.
Kaybol.
Buyurun.
Yok yok yok, o başka bir şey. Şey yapacak, gelecek o. Gel buraya, gel şu suyu al. Gel buraya suyu al. Yeni kız. Hadi git bakalım, tamam. Neydi senin adın? Senin adın neydi? Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz ne beyefendi?
Serdar.
Tamam. Şöyle geçiniz efendim. Şu tarafa doğru. Ne yapacağımızı biliyorsunuz. Şu tarafa dönün. Bakın beyefendi burada durun. Şurada durur musunuz beyefendi? Bakın şurada durun. Evet. Şu orta kamera sizin. O arkadaş da bizi sürekli alacak. Bir rahatsızlığımız yok değil mi kameralara karşı?
Yok, hayır.
Tamam peki. Biraz şöyle geçelim efendim. İsminiz neydi?
Serdar.
Serdar Bey. Çok güzel. Şimdi beyefendi bakınız elimizde şöyle bir karpuzumuz var. Bu yeni çıkan bir klimamız. Tamam mı? Bunun reklamını çekeceğiz ama karpuza yakın olduğu için mantık kurmak açısından değil mi? Önce karpuz yiyeceğiz. Karpuzumuzun ne kadar güzel olduğunu... Efendim bana bakarsanız.
Ben size zaten yeterince vereceğim.
Karpuzun nerede olduğunu görmüyorum.
Değil mi? Bakınız ne kadar mutlu bir çalışma ortamımız var. Çok sevecen insanlarla beraber çalışıyoruz lütfen. Biz buraya yurt dışından geldik bu ekiple. Şu ikisi yabancı zaten, Türkçe bilmiyorlar. Bakınız. Karpuz bu. Karpuz. O karpuz. Karpuzu yiyeceksiniz. Yani buradaki mantığımız özdeşleştiriyoruz. Bakınız ben de yabancı olduğum için tam söyleyemiyorum. Özdeşleştiriyoruz. Çok yani. Bunun İngilizcesini biliyorum ama şimdi söylemeyeyim, ayıp olur. Kameraya bakınız. Bir gülün bakalım. Kameraya doğru şöyle bir gülünüz. Nasıl o kamerada? Nasıl Sercan? Güzel değil mi? Işığı var. O ışık var değil mi? Tamam, sizde o ışık var. Arkadaşım anlar, ışıktan anlar. Işıkçı kendisi. Nasıl orta kamera? Diyafram iyi mi? Ben onu anlamadım ya, bir bakayım ona iyice bir. Ya onun diyaframını biraz kıs ya. Bir tık kıs ya. Ben anlıyorum bak, mercek çapını anlarım ben. Işık nasıl? Her şey çok güzel bugün ya. Bugün her şey çok güzel ya. Beyefendi siz de iyisiniz. Tamam ya, kıyafet falan. Bu kostüme çekeceğiz. Şimdi beyefendi, benim sizden istediğim tamamıyla konsantre olmanız. Çünkü konsantre olan oyuncu her zaman benim işime yarar. Anladınız mı? Konsantre olun, ağlayacaksınız, güleceksiniz ve hatta hatta tüylerinizi diken diken yapıp bir taraftan terleyeceksiniz. Anladınız mı? Çünkü oyuncu dediğiniz her şeyi yapar. Anlaştık mı efendim? Terleyiniz şimdi bir. Şu orta kameraya bakarak bir terleyin. Terleyin efendim. Bir terlemeye çalışın şöyle bir. Şöyle bir çömelin efendim. Çömelin şöyle bir. Yapın. Bir terleyin efendim.
Zorla olmaz o.
Bir saniye, nasıl zorlu olmaz?
Ya olamıyor.
Beyefendi bakın. Robert De Niro tek nefeste terler. Marlon Brando tek nefeste mum gibi buralarından sular akıtır. Bildiniz mi? Al Pacino keza.
O olabilir ama benim terleyemiyorum.
Tamam, başka bir şey yapacağız. Başka bir şey yapacağım. Şöyle orta kameraya doğru bakınız efendim. Şimdi bana doğru bakın, bana doğru bakın. Şöyle bana doğru bakın. Şu an terlediniz işte. Orta kameraya bakın. Efendim gözünüzü silmezseniz. Çok güzel. Orta kameraya bakın. Çok terledim ya. Çok terledim ya. Beyefendi ama söylediklerimi yapmazsanız olmaz bu iş. Bakınız ne kadar kibar beyefendisiniz. İçinizdeki ışığı gördük. Sizinle burada çalışmaya çalışıyoruz. Lütfen. Söylediğinizi yaparsanız yani bakınız. Sizle başlayalı 10 dakika oldu. Böl 60'ı 10'a. Yani bu kadar para gidiyor, anladınız mı? Burada 3 kamera çalışıyor sizin için beyefendi. Lütfen. Lütfen beni burada sinirlendirmeyin yani. Şimdi repliklerinizi söylüyorum şuradan. Yalnız kalacaksınız burada. Ben size buradan bağıracağım. Yüzünüz terli. Allah'ım çok terledim yapıyorsunuz. Allah'ım çok terledim. Yapınız.
Allah'ım çok terledim.
Öyle değil ama. Allah'ım çok terledim. Böyle daralmış. Biz güzel oyunculuk istemiyoruz efendim. Bize kötü oyuncu olun. Allah'ım çok terledim. Yapınız.
Allah'ım çok terledim.
Çok güzel. Bu açıdan da çok güzel ya. Sercan şuradan bir çeker misin abi? Şuradan bir çeker misin? Çök.
1, 2, 3, başla.
Allah'ım çok terledim.
Yüksek sesle.
Allah'ım çok terledim.
Daha yüksek sesle be.
Allah'ım çok terledim.
Evet. Bir karpuz olsa da yesem. Bir karpuz olsa da yesem. Bir karpuz olsa da yesem böyle. Kendinizden geçmiş böyle. Oo, bir karpuz olsa da yesem. Yapınız.
Bir karpuz olsa da yesem.
Her şeyin tonu aynı olamaz. Her şeyin aynı tonu olamaz. Teriniz de gidiyor zaten. Allah'ım çok terledim, bir karpuz olsa da yesem.
Allah'ım çok terledim. Bir karpuz olsa da yesem.
Serdar karpuzu ver. Koş. Çabuk. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyor. Şimdi bakınız ben buradaki olayı anlatıyorum. İlk parçayı aldık. Çok güzel. Buyurun. Oyunculuğu çok beğendim. Çok güzel bir ışık verdiniz. Şu an bütün seyircilerin canı karpuz istiyor. Herkes evinde bir karpuz olsa da yesek dedi şu an. Bravo. Bunu başardınız. Şimdi beyefendi lütfen yemeyin. Acele yok. Bunun devamlılığı var. Bir ısırık alınca bir ısırık. O kadar yok. Fazla yeme. Şimdi bu karpuzu yiyorsunuz hemen. Yedikten sonra yere koyup sonra bunu ısırıyorsunuz. Bu da karpuz ya. Mantık bak şimdi. Düz mantığa bak. Bu senaryoyu yazan arkadaşımıza 200 milyon verdik. Bunu hemen biz karpuzu yere koyuyorsunuz. Hop bu karpuz oluyor. Bu karpuzu ısırıyorsunuz. Sonra şey diyorsunuz. Karpuz da çok ısıtıyormuş. Karpuz da çok ısıtıyormuş. Karpuzla serinliyorum. Mantığı anladınız mı? Çok güzel. Çekiyoruz o zaman. 3, 2, 1, kayıt. Koy yere çabuk çabuk.
Karpuz da çok ısıtıyormuş. Karpuz da seviyorum.
İşte bu. İşte bu. Çak. Hop yazıhaneye gel ulan espri. Bu espriye bayılıyorum ya. 4 yıldan beri yapıyorum. Her gün gülüyorum buna ya. Arkadaşlar bir gülün buna bir ya böyle. Sağ olun canlarım benim. Karpuzu koyabilirsiniz kenara. Serdar bir yardımcı ol, abinin yüzünü silin. Hadi bakalım. Semay su getir.
Ben çıkayım.
Çok güzel.
Tamamen silelim mi?
Tabii tabii her tarafını sil. Her yerine sil onu. Nerede oturuyorsun sen? Tek mi yaşıyorsun orada?
Hayır.
Tamam. Telefonunu şey yaptınız değil mi bu arkadaşım? Sağ ol canım. Hadi bakalım o karpuzu şey yap. Al onu.
Alıyorum hocam.
Al o karpuzu. Şimdi beyefendi karpuzu parmağınıza çevireceksiniz. Anlaştık mı? Ver çevireceği karpuzu.
Buyurun.
Buyurun çevirin. Basketbolcular gibi. Karpuzu düşürmek yok ha. Onun parasını da verdik. Çevirin.
İyi de bunu çevirmeye imkan yok bu şekilde.
İşte oyuncu dediğiniz pratik zekada olur. Supleks diye bir şey var efendim. Supleks diye bir şey var. Ver tornavidayı. Çabuk ya, bugün biraz aksadı. Koy yere. Koy yere. Koy yere. Tut ortasından.
Bakalım. Karpuz kan diye çevireceksiniz beyefendi. Anlaştık. Sok elini oradan. Heh. Yar o karpuzu birazcık kenardan. Çok güzel. Size hangi şirketten verdiler efendim? Hangi şirket, hangi kast ajansı sizin?
Dediğim efendim, bir saniye. Şimdi olur herhalde.
Kalın parmaklı adam gönderiyorlar ya. Kalın parmaklı adam gönderiyorlar ya. Tamam. Kaldır şimdi karpuzu. Kaldır. Çevir şimdi. Karpuz kan diye.
Karpuz kan.
Karpuz kan.
Karpuz kan.
Kameraya bakın. Kameraya bakın.
Karpuz kan.
Bu da işe yaramadı. Karpuz beni serinletir deyin. Oraya doğru.
Bu da işe yaramadı. Karpuz beni serinletir.
Karpuz, karpuz.
Karpuz.
Karpuz, evet. Teşekkürler, koyabilirsiniz kenara. Koyunuz kenara. Çok güzel gidiyoruz efendim şimdi. Ver müziği oradan. Şimdi efendim burada ne yapacaksınız? Verme bir dakika.